Arkadaşlar selam, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın bir bölümüyle devam ediyoruz. Bugün ailem ile beraber sığınak yapma kapışması yapacağız. Yanımda da arkadaşlar sevgilim, güzel sevgilim burada.
Merhabalar.
Bir de arkadaşlar tatlı mı tatlı kızımız var burada. Merhaba baba. Merhaba kızım, merhaba. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım baba, yayamazlık yapıyorum. <laughs> Yayamazlığı çok seviyorum.
Yaramazlık yapma oğlum, Allah Allah. Sığınak yapacağız. En güzel sığınak yapan 1 milyon TL'nin sahibi olacak. Ama en kötü sığınak yapan bildiğin gibi Mahmutlardan dayak yiyecek.
Ne? Mahmutlardan dayak mı yiyecek? Allah! Mahmutlardan dayak yemeyen ben. Ben eve gidiyorum.
Nereye gidiyorsun lan, gel buraya.
Bana ne ya, ben gideceğim.
Allah Allah, gel buraya gel. Allah'ım yarabbim ya. Deli edecek bu çocuk beni.
Hadi bir tanem başlayalım.
Tamamdır, o zaman başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi yerin altını kaz oğlum, sen de git. Kendi güvenli evini yapmaya başla. Arkadaşlar ben çok güzel bir güvenli ev yapacağım şimdi. Bu oyunu kazananı ben olacağım. Çünkü Mahmut'tan dayak yemek istemiyorum ben ya.
Sanki biz istiyoruz baba ya, vallahi sen de saçmalıyorsun ha.
Tabi istiyorsunuz oğlum, tabi istiyorsun. Sen zaten Mahmut'tan her zaman dayak yiyorsun ki. <laughs>
Yalan söylüyor arkadaşlar ya, ne dayak yemesi? Babam beni koyuyor.
Aynen koruyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar dün bir dayak yedi var ya, hiç ellemedim. <laughs> Neyse neyse. Evet dostlarım, hemen şöyle kırmaya devam edelim. Bu tarafları şöyle kıralım. Vallahi benim güzel olacak.
Bu sefer biz kazanacağız kızımla beraber. Doğru değil mi kızım?
Evet evet anneciğim, evet evet, biz kazanacağız. Bu sefer babam kazanamayacak. Çünkü babam kötü yapacak.
Aynen kötü yapacağım, kötü yapacağım. Ama arkadaşlar aklımda çok güzel şeyler var. Bu aklımdaki şey yaparsam kazanma ihtimalim var arkadaşlar. O yüzden hızlıca şöyle yapalım. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım baba ya? Altımı kazıyorum valla, seninle kopya çekiyorum.
Oğlum kopya çekmek bu arada yasak. Kopya çekersen 10.000 lira ödersin.
Ne? 10.000 lira mı?
Aynen oğlum, bloklarımı çalamazsın yani. Yaptığın bloğun aynısını yapamazsın. Haberin olsun. Şöyle arkadaşlar, şuraya kıralım. Hemen şöyle arkadaşlar alt tarafı da kıralım bakalım.
Bir tanem siz yaptıktan sonra yapacağım ben ya. Zaten benim yapacağım kolay olacak. O yüzden çok fazla uğraşmayacağım için sizleri izleyeceğim ben.
Tamam izle aşkım izle. Ben de arkadaşlar şöyle sığınağımızı yapmaya yavaş yavaş başlayalım. Biraz derin yapacağım arkadaşlar. Belki meteor falan düşer ve arkadaşlar benim güvenli evim sağlam olur. Umarım düşmez ama. Şöyle hızlıca bu tarafları da kapatalım şöyle. Hop tamamdır. Vallahi çok güzel oldu. Şimdi izleyin burayı ne yapıyorum. Burayı arkadaşlar yünlerle kaplamayı düşünüyorum. Ne oluyor lan? Oğlum ne yaptın?
Baba çiğ patlattım.
Oğlum ne yapıyorsun? Saçmalama, yap böyle şeyler ya. Aklım gitti vallahi benim, korktum ya.
Ben de korktum valla.
Korkarsın tabii aşkım. Bizim oğlumuz kafayı yemeye başladı. Arkadaşlar benim oğlumu acilen bir doktora götürmem lazım. Dün gittim baktım arkadaşlar tuvalette dişlerini fırçalayacağım diye arkadaşlar. Lavabodan çıkmamış. Neymiş? Dişlerimi fırçalamayı unutmuşum diyor. Of arkadaşlar ya bu nasıl bir mantık anlamadım valla.
Dişlerimi fırçalamayı unuttum. Ben de bir saat beklerim baba.
Oğlum lavaboda zaten sensin. Sen ne giyiyorsun dişlerini fırçalamaya çalışıyorsun?
Ne bileyim baba valla. Annem böyle yapıyordu. Ben de annemden gördüm valla. Ne yapayım?
Annenden mi gördü?
Yalan söylüyor bir tanem ya, ben öyle bir şey yapar mıyım yani? Oğlum yalan söyleme sen de yani. Babanın yanında bana.
Yalan söylüyor değil mi oğlum? Yalan söylüyor. Seninle de görüşeceğim aşkım. Seninle de görüşeceğim. Böyle arkadaşlar hızlıca bloklarımızı yapalım. Vallahi bugün çok yorgunum ya. Gittim işte falan çalıştım arkadaşlar. Hiç halim kalmamış. Şöyle bunları halledelim. Tamamdır. Hop böyle. Bunları koy. Şöyle şunları da koy. Of çok güzel oldu vallahi. Ellerime sağlık benim. Şöyle şunları da halledeyim. Bunları da. Hop tamamdır. Bitmek üzere arkadaşlar benim. Bitmek üzere. Şu tarafları kapatalım. Hadi bakalım.
Bir tanem seninki güzel oluyor harbiden ya. Kopya çeksem olur mu?
Hayır olmaz ya. Kopya çekersen ne anlamı kalıyor? Doğru değil mi yani? Sizlerle beraber kapışıyoruz şimdi.
Doğru söylüyorsun ya. Kopya çekmeyeceğim ben.
Harbiden anne kopya çekme. Babamdan kopya çekersen ya biliyorsun paya ediyorsun.
Aynen. Bak kızımız öğrenmiş. Ama aşkım sen hala çözememişsin. Böyle arkadaşlar ne yapalım? Griden aldım bir de. Hop böyle.
Baba.
Ha, efendim oğlum.
Baba. TNT patlatayım mı ya?
Oğlum ne TNT'si? Yürü git lan buradan.
Of ya tamam gidiyorum ya Allah Allah. Oğlum yakıyorum buraları lan. Yakıyorum lan buraları.
Yürü git lan buradan. Allah Allah biri gelmiş buraları yakıyor. Buralara ben beton yaptım beton. Neyi yakıyorsun sen? Hemen arkadaşlar şöyle devam edelim. Taraflarda böyle bitirdik. Of güzel oldu valla. Üstünde arkadaşlar cam da kaplayacağım ki camlardan arkadaşlar güneşi falan görebileyim yani. Üstünü kapatırsam bir şey göremem çünkü arkadaşlar valla. Gece vakti ben ne yapacağım valla. Alt katmanını da arkadaşlar şu elimizdeki gördüğünüz andezitle kapatacağım arkadaşlar. Çünkü çok güzel duruyor, bakar mısınız? Hemen şöyle kapatalım burayı da. Hatta ya hep andezitle kapatıyorum.
Kopya çekme baba, ben yapıyorum ya.
Kopya mı çekiyor? Yürü git lan oradan oğlum buradan.
Allah'ım yarabbim ya. Senin yanında yorgun çektim bak.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Yürü git lan buradan. Kafana vurma, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Allah kaç kaç.
Gel lan buraya. Oğlum döveceğim ha seni. Kapat lan orayı hemen. Of arkadaşlar ya. Yaptığı işe bakın ya. Yemin ederim var ya işsiz bir oğlum var benim ya. Böyle hızlıca arkadaşlar yapalım bu taraflarda. Oh güzel oldu vallahi aslanım, güzel oldu. Böyle hızlıca bu tarafı da kapatalım. Hop tamamdır.
Siz ne yapıyorsunuz?
Biz daha başlamadık.
Başlamadınız mı? Ne yapacaksınız? Nasıl yapmayı düşünüyorsunuz?
Bir tanem vallahi bizim bir taktiğimiz var, söylemeyiz.
Aynen aynen babacığım. Söylemiyoruz biz. Sen söyleyince kopya çekiyorsun ve bizden çalıyorsun.
Ben mi çalıyorum? Asıl siz çalıyorsunuz ya. Her gördüğünüzü yapıyorsunuz. Siz zombiye dönüştüm ben, siz de zombiye dönüştünüz. Bu arada hala video izlemediyseniz açıklama kısmında var arkadaşlar. Gidip izleyebilirsiniz. Hemen şöyle buradan da böyle kapatalım. Tamamdır. Şimdi camımızı seçelim arkadaşlar. Acaba hangi camı seçsem ya? En güzel cam hangisi olabilir? Ben bir tane arkadaşlar mavi cam alacağım ya. Mavi cam çok güzel gidebilir. Aynen öyle. Mavi cam çok güzel gidiyor. Şöyle mavi camımızı da kapatalım.
Baba bak ne yapıyorum ben?
Oğlum ev yapmışsın sen. Sığınak yapacaktın.
Ya sığınak yapıyorum bak. Korumalı sığınak. En güzel sığınak benimki. Seninkine bak çöp. Ne oldu işte evin içine girecek valla.
Yalan söyleme oğlum, Allah Allah. Benimki güvenilir. Benimki hem üstü görünüyor hem her şey görünüyor. Seninki ne yapılıyor? Hiçbir şey görünmüyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi evimizi biraz dekor edelim. Umarım bu evimizi güzel yapabiliriz. Şöyle arkadaşlar hemen yatağımızı alalım. Oo, ne güzel yataklar da var böyle ya. En rahatını alacağım arkadaşlar ben. Böyle bunu buraya katalım. Bunu da kenara katacağım. Oh mis gibi mis mis. Şimdi ilk önce şöyle bir arkadaşlar katalım şöyle ledder'ımızı. Hop aldım böyle. Bunu arkadaşlar şöyle katalım. Üste çıkmam için işime yarayacak. Böyle şöyle kapatalım. Daha sonra buraya küçük bir gizli geçit yapacağım ben arkadaşlar. Şöyle nerede gizli geçitim? Nerede?
Ben de çaldım.
Çaldın mı?
He.
Oğlum sen niye benden kopya çekiyorsun?
Yok kopya çekmiyorum, ben TNT'yi kapladım.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Yemin ederim var arkadaşlar. Oğlum benim TNT'yi çok seviyor. Patlayıcı modlarla uğraşmayı çok seviyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu kötü bir alışkanlık ya. Şimdi ileride patlayıcı falan uzmanı olur. Ben bununla uğraşamam vallahi. Dakikada bir deney yapar patlatır.
Zaten olacağım baba.
Ne olacağım mı? Ne döverim ha oğlum vallahi. Ben sana söyleyeyim. Yemin ederim ağzını yüzünü kırarım senin. Hemen arkadaşlar şöyle şu taraflarda katalım bunları. Güzel oldu. Hemen şuraya bir sandık alalım. Sandığımızı şöyle katalım. Oo mis mis. En güzel ev vallahi arkadaşlar benim oldu. Şöyle hızlıca bu taraflarda tamamlayalım. Bunları böyle. Bunu şöyle. Buraya bir bilgisayarımı katacağım. Koltuklar neredeydi ya? Koltuklar burada mıydı? Aynen böyle. Şöyle koltuğumuzu alalım. Siyah koltuğumuzu buraya katalım. Bir de yanına bir arkadaşlar bilgisayar katacağım. Bilgisayar da çok iyi gider. Bilgisayarımızı alalım katalım. Oh mis mis. Tamamdır. Benim evim hazır. Sizin evinizi bitirdiniz mi?
Babacığım ben bitiriyorum.
Bak yemeği bitiriyor musun? Oğlum bu ne?
Baba ev.
Nasıl ev ya bu? Sığınak yapman lazımdı.
Ana çok küçük yapmışsın.
Ne yapayım baba, ben de böyle seviyorum. Senin evin farklı, benim evim farklı yani. Ama benim evim güvenilir. Seninki üstte, benimki altta.
Benimki de altta da oğlum yani. Seninki biraz en üstte yani. Doğru söylüyorsun. Hadi bakalım. Aşkım siz de yapmadınız ya.
Bir tanem ben yapmak istemiyorum. Sizi izledim işte, ne olacak?
Ha, tamam aşkım siz bilirsiniz. Oğlum bitirdin mi evini?
Bitirdim bitirdim. Şimdi buraya patlatacağım.
Lan gel lan buraya. Öyle bir şey yok. Senin ağzını yüzünü kırarım ha. Gel lan buraya. Döveceğim lan seni. Hemen arkadaşlar bir ağzını yüzünü kıralım. Gel lan buraya. Heh. Burada ver lan bana o monitörü.
Of ya, tamam baba ya, veriyorum ya, kopya çektirmiyorsun ha sen de.
Ver bakalım oğlum bana onu ver. Bilgisayarı ver.
Of ya, al ya.
He. Dur arkadaşlar alalım şu bilgisayarları. Tamamdır. Sen de evine bilgisayar katamazsın. Benden gördün. Hadi bakalım arkadaşlar. Ha siz de arkadaşlar hangimizin evi daha güzel oldu? Tabii ki sevgilim yapmadığı için arkadaşlar 12'ni belli etmiyoruz. Benim evim daha güzel oldu arkadaşlar. Sığınağım güzel oldu. Yoksa arkadaşlar oğluşumun bu sığınağı daha güzel oldu. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.